Zeynep, Hasan Ali. Aa! Burada da kim var? Hii, Hello Neighbor. Hii, senin ne işin var evde? Bayıldın mı sen? Hii, diğer maskeli arkadaşlarını çağırmam lazım. Seni uyandırsınlar. Hii, arkadaşlar şimdi hemen sihirle diğer maskeleri çağıracağım. Okus pokus burada olun maskeliler. Hii, bakın bakın Hello Neighbor bayılmış. Aslan, Spiderman, maskeli arkadaşınızı uyandırın. Hadi hadi bir müdahale yapın. Nasıl uyanacak? Ay gözüne ne yapıyorsun? Dur dur. Ne yapsak ki? Sizin doktor setiniz var mı?
Evet.
Hadi koşun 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 koşun. Doktor setinizi alıp gelelim. Arkadaşlar Hello Neighbor bayıldı. Çabuk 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 çabuk. Hadi hadi doktor setini bulmanız lazım. Hadi hadi. Evet arkadaşlar şimdi Hasan Ali. Hadi hadi Spiderman. Doktor setimizi açıyoruz. Ne yapacağız şimdi anlatın bakalım.
Anne, ilk önce bunu düzeltmemiz lazım, ayırtmamız.
Şşt, kendine gel. Şşt. Şşt. Spiderman, Spiderman çabuk ciğerlerini dinlemelisin. İğne yapacağız hadi.
İlaç vermemiz lazım.
Bir saniye önce Spiderman ciğerlerini dinlesin de. Şunu düzeltelim. Düzeltelim. Bir saniye gel. Öksür diyelim, öksürecek mi? Öksür. Spiderman öksürmüyor. Kolunu açın, iğne vuralım hemen. Hadi kolunu açın, kolunu. Şu Zeynep elini tut bakayım. Tut tut tut, kolunu aç. Kolunu açın açın açın. Aç aç, iğneyi vur bakalım.
İşlem yapıyoruz.
Hadi iğnemizi vur bakalım.
Vurduk.
Vurdunuz mu? Canlanacak mı sizce?
Canlanacak herhalde.
Aa, kulaklarını oynatıyor.
İlaç içecek.
Hih, hareketlendi. Hih, sana ne oldu böyle? Neden bayıldın sen? Hih, ay. Aa, aa. Doktorlar seni kendine getirdi biliyor musun? Hadi ayağa kalk bakalım. Ay tut elinden. Hadi tutun. <laughs> Hadi gidin. Hadi kendine geldin. Hadi arkadaşlarına güle güle, tamam mı? Hadi bir daha gelme bak, burada bayılıyorsun sen.